Orhun Yazıtları. Orhun alfabesi Türklerin bilinen ilk alfabesi olmaktadır. Göktürkler tarafından yazılan bu alfabe Türkçenin tarihsel süreçleri, gramer yapısı ve bu yapının değişimiyle ilgili bilgiler vermektedir. Bilge Kağan ve Kültigin yazıtlarını Yollu Tigin yazmıştır. Yollu Tigin aynı zamanda Bilge Kağan'ın da yeğeni olmaktadır. Orhun yazıtları bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Moğolistan'da Orhun Vadisi'nde bulunmuş yazıtlardır. Yazıtların ikinci Göktürk Kağan'ına ait olduğu bilinmektedir. Yazılma tarihleri ise milattan sonra sekizinci yüzyılın başları olduğu bilinmektedir. Yazıtlarda Kültigin yazıtı yedi yüz otuz iki, Bilge Kağan yazıtı ise yedi yüz otuz beş yılında yazılmıştır. Aynı zamanda Orhun yazıtları bin sekiz yüz doksan üç yılında Danimarkalı bilimci olan Wilhelm Thomsen tarafından çözülmüştür. Rus Türkolog Vasili Radloff'un yardımıyla çözülen Orhun yazıtları on beş Aralık gününde Danimarka Kraliyet Bilimler Akademisi'nde bilim dünyasına açıklanmıştır. Göktürk alfabesi otuz sekiz harfli olup dört sesli, dokuz birleşik, yirmi beş sessiz harf içermektedir. Orhun yazıtlarında görülen bu alfabenin eski Türk damgalarından doğduğu da ileri sürülmektedir. Göktürk yazısı sağdan sola, yukarıdan aşağıya doğru bitiştirilmeden yazılmaktadır. Sözcüklerin ayrılması gerektiği zaman ise arasına iki nokta konulmaktadır. Orhun yazıtları kimler adına dikilmiştir? Orhun yazıtları Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk adına dikilmiş eserler olarak da ifade edilmektedir. Türklerin ilk yazılı eseri olan Orhun yazıtları tarih ve edebiyat açısından önemini halka korumaktadır. Kitabeler ilk kez bin dokuz yüz seksen üç yılında Wilhelm Thomsen tarafından okunmuştur. Orhun yazıtları içerisinde bulunan Tonyukuk yedi yüz on altı yılında, Kültigin yedi yüz otuz iki yılında ve Bilge Kağan eserleri yedi yüz otuz beş yılında dikilmiştir. Kültigin yazıtı Bilge Kağan ağzından yazılmış ve Bilge Kağan'ın kardeşi olan Kültigin adına yazılan bu eser hala günümüzde önemli olmaya devam etmektedir. Orhun yazıtları Köktürk yazıtları olarak da bilinmektedir. Bu nedenle eserlerin Köktürk Türkçesiyle yazılmış olduğunu söylemek mümkündür. Orhun yazıtları dört yüzden oluşmakta ve kitabenin üç yüzeyi Köktürk alfabesiyle yazılmıştır. Diğer bir yüzü ise Çin alfabesi olarak kullanılmıştır.
Orhun yazıtlarının özellikleri. Orhun yazıtlarının farklı bir takım özellikleri bulunmaktadır. Orhun kitabeleri olarak da bilinen Orhun yazıtları, Türklerin bilinen ilk alfabesi olan Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Yolda Tikin tarafından yazılan Orhun yazıtlarında Tonyukuk kendi kitabesini kendisi yazmıştır. Orhun yazıtlarının özellikleri şunlardır. Orhun yazıtları üç tane dikili taştan oluşmaktadır. Söylev tarzında bir eser olarak karşımıza çıkmaktadır. Türklerin bilinen ilk yazılı eserleridir. Günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde bulunmaktadır. Edebiyat, tarih ve coğrafya için kaynak oluşturucu bir eserdir. Kutluk Devleti hakkında bilgi veren eser olarak da bilinmektedir. Kitabelerde son derece gelişmiş ve işlenmiş bir dil kullanıldığı söylenebilir. İslamiyet'ten sonra Orta Asya Türkçesinde iki lehçe meydana gelmiştir. Bunların en önemli örneği yazıtlarda görülen Göktürk lehçesidir. Diğer bir lehçe ise Uygur lehçesi olmaktadır. Göktürk yazıtlarındaki düz yazı o zamanki Türkçenin en yüksek anlatım özelliklerini taşımaktadır. Düz yazılar şiirlikli olup duru, açık, yalın bir söyleyiş güzelliği bulunmaktadır. Edebiyatımızın ilk düz yazı örneği olan Orhun yazıtları yabancı etkilerden uzak kalmıştır. Metinler gerçekçi bir dil ve güçlü bir hitabet diliyle yazılmıştır. Orhun yazıları çok işlek nesir üslubuyla yazılmıştır. Orhun yazısındaki ifadeler: Türk Oğuz beyleri, işitin. Üstte gök çekmedikçe, altta yer denizi delinmedikçe, ilini töreni kim bozabilir? Ey Türk ulusu, kendine dön. Seni yükseltmiş Bilge Kağan'ına, özgür ve bağımsız ülkene karşı hata ettin. Kötü duruma düşürdün. Ulusun adı sanı yok olmasın diye Türk ulusu için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Kardeşim Kültekin ve iki Şadili ölesiye bitesiye çalıştım. Tanrı buyurduğu için, kendimi devletli olduğum için Kaan oturup aç, fakir milleti hep toplattım. Fakir milleti zengin kıldım, az milleti çok kıldım. Üstte mavi gök, altta yağız yer yaratıldığında ikisinin arasında insanoğulları yaratılmış. İnsanoğullarının üzerine atalarım, dedelerim, Bumin Hakan ve İştemi Hakan hükümdar olarak tahta oturmuş.